2024 Haziran ayı itibariyle Türkiye'de 6 ilde aylık gelir alan kişi sayısının çalışan kişi sayısından fazla olduğu görüldü. Bu iller Balıkesir, Çorum, Giresun, Sinop, Zonguldak, Bartın olarak sıralandı. Aylık alan kişi sayısı anne kız gibi tek bir dosyadan hak sahibi olarak aylık gelir alanları kapsadığı için dosya sayısından daha yüksek. 2023 yılı sonunda her bir emekli veya gelir sahibi kişi için 1,58 çalışan bulunurken, Haziran ayı sonunda bu oran 1,55'e düştü. İller bazında incelendiğinde ise yılbaşından bu yana 58 ilde bu denge olumsuz yönde değişti. Türkiye'de sosyal güvenlik sistemi çalışan ve emekli sayıları arasındaki dengenin bozulmasına işaret ediyor. Sigortalı çalışan sayısındaki artışa rağmen aktif çalışanların emeklilere oranı düşmeye devam ediyor. Bu gelişmeler emeklilik sisteminin sürdürülebilirliği konusunda endişeleri artırıyor. Türkiye'de sigortalı çalışanların sayısı yükselmeye devam ederken aktif-pasif oranı düşüş göstermeye başladı. Yılın başına kıyasla 58 ilde bu oran olumsuz yönde değişim gösterdi. Aktif-pasif dengesi maaş alanların ve çalışanların dosya sayısına göre hesaplanıyor. Bir dosya üzerinden eş ve çocuk gibi birden fazla kişi maaş alabildiği için iki ayrı veri açıklanıyor. SGK'nın verilerine göre yıllara göre aktif-pasif dengesi Haziran ayı itibarıyla 1,63'e kadar geriledi. Yılbaşında bu oran 1,6 seviyesindeydi. Dosya sayısına ek olarak kişi bazında da benzer bir durum söz konusu. 2023 yılı sonunda her bir emekli ya da maaş alan kişiye karşılık 1,58 çalışan bulunurken, Haziran sonunda bu oran 1,55'e düştü. Ekonomim'den Mehmet Kaya'nın haberine göre ise yıllara göre bakıldığında Sosyal Güvenlik Kurumu verilerinde 2009-2017 arasında 2 yıllık kısmi bir düşüşe rağmen aktif pasif oranında iyileşme görülmüş, hatta 2022 yılında bir emekliye karşılık 2,1 çalışana ulaşılmıştı. 2023 ve 2024'te ise emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesiyle emekli sayısı daha hızlı arttı ve denge tekrar 1,63'e geriledi. EYT öncesine kıyaslandığında aktif pasif dengesinde 0,5 puanlık düşüşe ulaşılıyor.